Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Hepinizin malumu üzere, bu işi takip edenlerin malumu üzere yaklaşık üç yıldır, iki üç yıldır bir e, buram buram ayı sezonundaydık. Şu anda bu senenin başı itibariyle tekrar bir boğa sezonunda giriş yaptık. Bilhassa ne demek istediğimi madenci arkadaşlar, daha önceki yıllarda destek verdiğimiz arkadaşlar ne demek istediğimizi anlayacaklardır. Bu senede de Aralık ayında bir hesap yapmıştım yine madencilik karlı mı değil mi diye. Şu anda da çok çılgın gelirleri olmamakla birlikte madenciliğin elektrik parasını kurtarıyor ve bir miktar da kar bırakıyor. E, bir miktar kar bırakıyor deyince daha önceki videonun altına yazan gençler vardı. O kadar parayı gidip faize koysam daha çok kazanırım filan. E, niye buraya bağlayayım diye. Burada bir küçük e, paradoks var ya da hesap hatası var onların kafasında. O da şu: şu anda bu işe girerseniz bu işin karlılık seviyesi şu sıralar düşük. Örnek vermem gerekirse yüz elli iki yüz bin lira bağlamışsınız. Ayda bir iki bin lira para kazanacaksınız. Ama boğa sezonunda geliriniz çok çok daha artacak. Yani bire beş, bire sekiz, bire on oranında artacak. Ama o zaman da yanımda görmüş olduğunuz ekran kartlarını bulmanız peşin parayla bile hayal olacak. Yani ne demek istiyorum? Daha önceki boğa döngülerini yaşamış biri olarak kartın fiyatını önemli değil diyordum, kartın fiyatını. Hani kaç para kaç para derler. O şekilde almak istiyordum. Ya kart bulunamıyordu ya da olan yerlerde kişi başı sadece bir tane filan satılıyordu böyle. Öyle zamanlarda gördük. Bunları yaşayanlar bilir ne demek istediğimi. Konuyu toparlıyorum. Şu anda gelir çok iyi değil. Elektriği ödüyor ve bir miktar kar bırakıyor. Ama ekran kartları, donanım fiyatları filan ucuz. Boğanın tepesinde de bu işler hızlandığı zaman gelir çok iyi ama o zaman da kurulum maliyetleriniz deli gibi artacak. Bunu bir önceki videoda, bir önceki videoda da anlattım. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz altı bin sekiz yüz serisi kartların tanesi yaklaşık on sekiz, yirmi, yirmi iki bin lira vesaire buralarda bulunabiliyor. Boğa sezonu geldiği zaman tanesi, sizi temin ederim, bilhassa seçimden sonra da dolar kurunun yukarı hareket edeceğini düşünüyorum herkes gibi ben de. Hem dolar kurundan dolayı hem de arz talep dengesinin bozulmasından dolayı boğa sezonunda bu kartları yirmiye değil seksen yüz bin liraya belki temin edeceksiniz. Tamam, o zaman karlılık daha iyi olmuş olacak. Getiriler daha fazla olacak ama malzeme fiyatları da çılgın olacak. Toparlayayım konuşmaları. Yanımda görmüş olduğunuz parçaları da bana Mersin'den, Mersin ilimizden ulaşan Armağan isimli kardeşimiz kargo yoluyla yolladı. Sağ olsun bize güvendi. Davet ettim kendisini. Buyur gel misafirim ol. Burada hem kuralım hem de cihazı giderken götür.
diye. Fakat onun da işleri var. Yol da biraz aralı olunca tekrar kendisine de buradan da teşekkür etmiş olayım sizin huzurunuzda. Güvendi. Malzemesini gönderdi kargoyla. Şimdi de bu makineyi kurup bu senenin, yani bu boğa sezonunun ilk makinesini kurup Bismillah diyeceğiz. Sonra kargolayarak kendisine ileteceğiz makinesini. Orada da çalıştıracak ve kendisi çok akıllıca bir şey yaptı. Az önce anlattığım örnekten yola çıkarak tam böyle kar bırakmaya başladığı bir zaman diliminde ve daha parça fiyatları uçmamışken bütçesini ayarladı, hesabını kitabını yapıp bu işe girmeye karar verdi ve girdi. Biz de inşallah alnımızın akıyla bu makineyi toplayıp kendisine ulaştıracağız. Şimdi ufak ufak makineyi kurmaya başlayalım. Buyurun beraber, bazı kısımları hızlı geçecek. Sizi sıkmama adına bu senenin ilk makinesini beraberce toplayalım. Hadi buyurun arkadaşlar.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi makinemiz bitti. Bu senenin ilk mining rigi Mersin'den Armağan'a hayırlı olsun diyorum. Bazı aşamaları hızlı geçeceğim demiştim. Fakat bütün aşamaları hızlı geçtim. Çünkü artık tek tek şu kablo nasıl takılır, şu fiş buraya nasıl takılır, bunları anlatmak istemiyorum. Çünkü bir önceki boğada hayli video çektik. Rigin kurulması ile ilgili, ahşabın çakılması ile ilgili, kartların dizilimi vesaire falan, onları bayağı anlattık. Ben şöyle genel olarak makineyi göstereyim size. Şu anda test modunda.
Birazdan Revos'ta ne kadar kazanmış, coin kazmış, ne kadar süredir çalışıyor, değerleri vesaire onları göreceksiniz. Böyle bir on ikili anakart kullandık makinede. Ekran kartlarımız R X altı bin sekiz yüz. Şu an kazım yapıyor olmasına rağmen Mart'ın yirmisindeyiz. Havada yirmi yirmi iki derece İzmir'de. Ona rağmen gayet fanlar böyle ağır devirde yüzde yirmide çalışıyor. Buz gibi çalışıyor diyebilirim. Cihazı bu şekilde ayarladık. Bir tek burada bu sene icat ettiğim mi diyeyim, keşfettiğim mi diyeyim, sıra dışı bir sistem var burada. Bundan bahsetmek isterim size. Tuya'nın akıllı prizi. Bu da bir tane kontaktör. Normalde önceki senelerde bununla ilgili de bir video gelecek zaten önümüzdeki günlerde. Ama şimdi kısa bahsetmem gerekirse normalde cihazı uzaktan açıp kapatmak için bu Tuya'nın prizini kullanıyorduk. Duvara takıyorduk. Buradan çıkan fişi de power'a veriyorduk. Ama maalesef ve maalesef tecrübeyle deneyerek öğrendik. Bu akıllı prizler pervane çalıştırın, lamba yakın falan işe yarıyor. Ancak ağır yükler altında ki bu makineler nereden baksanız bir kettle gücünde enerji çekiyor. Ağır yükler altında işi bırakıyor. Yanıyor yani, yandığını gördüm gözümle. Dolayısıyla sadece Tuya akıllı prizden bizim Murat da sağ olsun destek attı bilgisiyle şu kontaktör olayına geçtik. Kısa özeti şudur. Akıllı priz bu kontaktöre hükmediyor. Aç kapa yaptırıyor. Bunda da isterseniz bunun gibi yüz tane makineyi çalıştırın. Herhangi bir elektrik problemi olmuyor. Buna böyle bir sistem kurdum. Bundan sonra da makineleri muhtemelen bu şekilde ayarlayacağım. Uzaktan cep telefonundan makinenizi istediğiniz zaman açıp kapatabileceksiniz. Herhangi bir sorun olduğunda ya da olmadığında ya da günün şu saatleri çalışsın, bu saatleri kapansın diyebileceksiniz. Tuya'nın öyle bir, bu akıllı prizin diyeyim daha doğrusu, bunun farklı markaları da var. Bunun böyle bir bize esnekliği olmuş olacak. Makine dediğim gibi genel itibariyle bu şekilde oldu. Akıllı priz destekli, kontaktörü kontrol ediyor. Ee, onunla power'ı açıp kapatıyor. on ikili bir anakartımız şurada şu şekilde ki bu makineyi e, ilerleyen dönemde upgrade de yapabilir e, sahibi. altı tane daha kart ekleyebilir power supply ile. Kartlarımız da bu şekilde. Şöyle tekrar göstereyim. Şurada da kazım ekranını göstereyim. Revos'ta e, ortalama hızlar şurada görülüyor. Gördüğünüz gibi. Çok şükür sorunsuz bir şekilde kurulumumuzu tamamladık. Yerinde de inşallah bakalım Armağan bir video gönderirse bakacağız nasıl çalışıyor, nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, makineyi kargoya vermeden önce, sahibine ulaştırmadan önce iyice bir testten geçireyim dedim. Dünden beri çalıştırıyorum. Kurulumu gerçekleştirdiğimden beri on saat, on altı saat kesintisiz çalıştığı anlar da oldu ama sabahtan bir yerini değiştirdim. iki saat yirmi üç dakikadır. Burada E, görebilirsiniz. İşaretleyeyim. E, sıfır gün iki saat yirmi dört dakika diyor. E, bu kadar zamandır çalışıyor makine. Cortex e, coin'i kazdırıyorum deneme amaçlı. Gördüğünüz gibi Cortex'te R X altı bin sekiz yüzler iki nokta on dört hash bölü saniye bir hash gücü vermekte. Burada da shares dediği emirler, kabul edilen emirler otuz yedi tane, reddedilen sıfır, hatalı sıfır. Çok şükür makinemiz şıkır şıkır gördüğünüz gibi çalışıyor. iki saatte de bu kadar emir işlemiş. Fanlar yüzde yirmide, sıcaklıklar bu şekilde, çektiği wattlarda kartlarımızın bu şekilde. Şimdi dünden beri havuzda ne oldu? Bir de ona bakalım. Ona da şuradan bakıyorsunuz. Two Miners havuzunda kazım yapıyorum. Buraya giriyorsunuz. Buraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle deneme yaptığım cüzdan adresi. Dünden beri yani yaklaşık yirmi dört saat diyebilirim. Merak edenler de buradan öğrenmiş olsun. Yaklaşık yirmi dört saattir çalışıyor makine. Hatta yirmi dört saat bile olmadı. Akşam üstüne doğru çalıştırmıştım dün itibariyle. Bu sabah itibariyle işte üç nokta on bir tane Cortex Binance'daki cüzdanıma geldi. Şu anki ederi bir nokta otuz iki dolar. Sabahtan beridir de azıcık çalışıyor. sıfır yetmiş beş yazmış. Makinenin de hash'ini falan buradan görebilirsiniz. Lafın özü, cihazımız sorunsuz çalışmakta. Bu akşam nasipse kutulayıp sahibine ulaştıracağız. Cihaz sorunsuz çalışmakta.